Dünya, çeşitli kültürler, diller, inançlar ve yaşam tarzlarına sahip olan milyarlarca insanın yaşadığı bir gezegendir. İnsanlar farklı coğrafi bölgelerde ve çevresel koşullarda yaşarlar ve bu da onların kültürlerini, geleneklerini ve alışkanlıklarını şekillendirir. Dünya insanları birbirlerinden farklı geçmişlere, deneyimlere ve yaşam koşullarına sahiptir. Ancak insanlık tarihinde ortak birçok değer, ihtiyaç ve hedef vardır. Barış, sevgi, güvenlik, refah ve adalet gibi evrensel ilkeler, insanların her yerde aradığı ortak değerlerdir. Teknoloji ve iletişim araçlarının gelişmesiyle birlikte dünya insanları arasındaki etkileşim ve bağlantılar artmıştır. Küreselleşme, insanların farklı kültürlerden gelen insanlarla daha fazla etkileşimde bulunmalarını sağlamış ve kültürel alışverişi teşvik etmiştir. Ancak dünya insanları arasında hala sosyal, ekonomik ve politik farklılıklar bulunmaktadır. Gelir eşitsizliği, yoksulluk, ırkçılık, cinsiyet eşitsizliği ve diğer sosyal adaletsizlikler gibi sorunlar, dünya genelinde birçok insanın karşılaştığı ortak zorluklardır. Dünya insanları bu zorluklarla mücadele etmek için küresel işbirliği, hoşgörü, anlayış ve empati gibi değerleri teşvik etmektedirler. Birlikte çalışarak daha adil, sürdürülebilir ve barışçıl bir dünya inşa etme hedefine doğru ilerlemek için çaba sarf etmektedirler.